Barış Soydan, 29 Aralık 2021, Halktv.com.tr. Sadece küçük yatırımcı değil, bireysel emeklilikteki milyonlar da çarpıldı. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, çarpılan küçük yatırımcı oldu demişti. Veriler çarpılanın sadece küçük yatırımcı değil, aynı zamanda bireysel emeklilik sistemindeki milyonlarca emekçi olduğunu gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın TL mevduata kur garantisi sistemini açıkladığı ve doların 18.4 TL'den 11 TL'ye düştüğü 20 Aralık'la dün yani 28 Aralık arasında kayıtlı 375 emeklilik fonundan 323'ü zarar etti. Türkçesi, çalışanların maaşlarından zorunlu biçimde kesilerek bireysel emekliliğe yatırılan paranın çok büyük kısmı son bir haftada eridi. Üstelik bu enflasyondan arındırılmamış rakam. Aralık ayında enflasyonun en az %10 olduğu tahmin ediliyor. %17 tahmin edenler de var. Düşük tahmini dikkate alsak bile resmi enflasyon 3 Ocak'ta açıklanacak, bireysel emeklilik sistemindeki milyonların parasının reel olarak en az %10, ortalama %20-30 eridiğini görüyoruz. Son bir hafta olağanüstü bir dönemdi diye itiraz edenler olabilir. O zaman son bir aya bakalım. Devletin bireysel emeklilik sistemindeki vatandaşları bilgilendirmek için kurduğu TEFAS.gov.tr sitesine göre son bir ayda emeklilik fonları ya zarar etti ya da 3-5 tanesi hariç enflasyonun çok altında %0 veya %1'li oranlarda getiri sağlayabildi. Bu daha enflasyondan arındırılmamış oran. Aralıkta enflasyon %10 olduysa fonlar %9-10 oranında eridiler. Tekrar edeyim, küçük yatırımcıların riski göze alarak yatırdıkları paradan değil, 7 milyondan fazla emekçinin maaşlarından yasa gereği zorla kesilen paradan söz ediyoruz. Çalışanların parasının %10-15'i Aralık ayında buhar oldu. Çarpılan 7 milyondan fazla emekçi oldu. Son bir yıla baktığımızda da emeklilik fonlarının önemli bir kısmının enflasyonun altında getiri sağladığını, yani çalışanların paralarının erimesine neden olduğunu görüyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre son bir yılda tüketici enflasyonu %21,3 olarak gerçekleşti. Bağımsız iktisatçıların oluşturduğu Enflasyon Araştırma Grubu ENA Grup %50'nin üzerinde olduğunu hesaplıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İstanbul Planlama Ajansı da son bir yılda kentte yaşam maliyetinin %50,18 arttığını açıkladı. TEFAS'ta kayıtlı 375 emeklilik fonundan sadece 57'si son bir yıl içinde %21,3'ten fazla getiri sağlayabildi. Yani katılımcıları olan çalışanların birikimlerini enflasyon karşısında koruyabildi. 318 emeklilik fonunda ise çalışanların parası reel olarak eridi.
Üstelik bu TÜİK'in resmi enflasyonuna göre bulduğum sayı. Türkiye ekonomisinde büyük ağırlık oluşturan, emekçilerin de önemli kısmının yaşadığı İstanbul'da durum çok daha kötü. İstanbul Planlama Ajansı'nın %50.18'lik enflasyon oranını dikkate alalım ve son bir yılda kaç emeklilik fonunun bu kadar getiri sağladığına bakalım. Sadece 20 emeklilik fonu son bir yılda %50.18'in üzerinde getiri sağlayabilmiş. Geri kalanlar milyonlarca çalışanın birikimlerinin gayri resmi enflasyon karşısında erimesine neden olmuş. Daha fonların yönetim ücretleri bu getirilerden düşülecek. Çalışanlara ne kalacak? Ama devlet bireysel emekliliğe %30 katkı payı veriyor diyecekler çıkabilir. İyi de bireysel emekliliğe dahil olup 3 yıl sistemde kalmadan çıkmak isterseniz devlet katkı payı alamazsınız. 3. yılın sonunda devlet katkı payının %15'ini, 6. yılın sonunda %35'ini, 10. yılın sonunda %60'ını alabilirsiniz. %30 katkıyı almak için emekliliğe hak kazandığınız zamanı, yani erkeklerde 60 yaşını, kadınlarda 58'i beklemeniz gerekiyor. Hastalığı var, sağlığı var, herkesin 60 yaşına kadar bekleme imkanı olmayabilir. 60 yaşına kadar bekleyemeyenler çarpıldığıyla kalacak. Barış Soydan.